Siz çocuk parkları konusunda da çok hassassınız, imar konusunda. Bunu biraz açalım istiyorum.
Evet.
Çocuklarımız çünkü yarın onların, yarın da değil aslında bugün de onların. Biz hep yarın onların deyip onları hep yarına atıyoruz ama siz onları bugünün de onların olduğunun farkındasınız. Onun için çocuk parklarıyla ilgili özel çalışmalarınız var. Biraz da bunları açalım istiyorum.
Şimdi Kadıköy'de ondan önce şunu söylemek lazım. Bakınız bizim bu 25+1 projemizi oluştururken bu projeler işte çocuk parkı yapacağız, kent parkı yapacağız, sosyal donanım alanları yapacağız, otopark yapacaksın. Yapacaksın da nereye yapacaksın? Lokasyonuna, maliyetine, bitim ve başlama sürelerine, keşif bedellerine, fizibilite, biz bunları yaptık.
Yani bir fizibilite.
Bunları yapmadan bunları rastgele yapacağım demek, altını doldurmadan söylemek kolaycılık. Yani bu sizin aslında heyecanınızın olmadığını ve şehre hazırlanmadığınızı, kent yönetimi hazırlanmadığınızı gösterir. Klasik cümleler. Bunlar klasik cümleler. Yapacağın yerin yerini göstereceksin. Burada kamu arazisi var mı? Kamulaştıracak mısın? Maliyet nasıl? Ne zaman başlayacaksın? Ne zaman bitireceksin? Bir defa kent yönetimi samimiyet ister. Kent yönetimi ruh ister ve kent yönetiminde bilinç ister. Biz yapacağımız tüm projelerin yeri belli, lokasyonu belli, maliyeti belli, başlama süresi, bitiş süresi, nasıl yapacağımız, hangi alana taşıyacağımız, nereye kamulaştıracağımız A'dan Z'ye belli.
Örneğin bir noktadan başlayalım. Mesela nereye bir çocuk parkı?
Neresi? Biz bir defa çocuk parkı değil, dünyada ilk defa çok özel bir alan oluşturuyoruz çocuklarımızla ilgili. Hemen onu söyleyeyim. Çocuklarımızla ilgili özel eğlence oyun adası yapıyoruz.
Nereye bu olacak bu?
Nereye? Caddebostan sahilinde. Caddebostan sahilinde küçük bir ada oluşturarak bu adada çocuklarımız, özellikle ve özellikle engelli çocuklarımız için yapay bir ada oluşturacağız. Küçük yapay bir ada. Bu adayı bir doğa harikası yapacağız ağaçlarla. İçerisinde sincaplar, güvercinler, kuşlar, tavşanların olduğu. Çocuklarımız doğal ortamında ama güneşi görerek, ışığı görerek, havayı görerek burada düşerek ve kalkarak aynen doğa ortamında olduğu gibi oyun oynayacaklar. Altında raylı sistem yaparak depremde en güvenli yeri olacak burası. Veli çocuğunu bırakacak. Biz ona bir kimlik belgesi vereceğiz, bir aidiyet belgesi vereceğiz. Bu aidiyet belgesi üzerinden çocuğunu bırakacak. 2 saat, 3 saat bizim belediye görevlileri nezaretinde, uzmanlar nezaretinde eğlenceli bir şekilde hem eğitici hem öğretici şekilde oyununu oynayacak.
Açık havada.
Açık havada, açık havada. Kesinlikle burada bir tesis yok, tesis yok. Çocuklar birbiriyle kaynaşacaklar. Yani çocuk çocuğu görerek oynayacak. Sadece aletle oynamayacak. Aynen bizim çocukluğumuzdaki çocuklar gibi oynayacağız. Koşarak oynayacağız, düşerek oynayacağız belki.
Yani iletişim kurarak oynayacak.
İletişim kurarak oynayacağız. Bir de buraya denizin içerisinde bir ada yapıyorsak güzel bir akvaryum yapacağız. Avrupa yakasında var ama Anadolu yakasında böyle bir şey yok. Anadolu yakasında böyle bir ada yapacağız. Aynı şekilde çocuklarımızı her yerde düşünüyoruz. Engelli çocuklarımızı düşünüyoruz. Zihinsel engelli çocuklarımızı düşünüyoruz. Fiziki engelli çocuklarımızı düşünüyoruz. Mesela park dediniz. Park.
Halil Bey, biz dersimize çok iyi çalıştık. <laughs> 2,5 yıldır. Sahra-i Cedid muhtarlığın arkasında bir alan var. Burası vatandaşımızın. Bir kısmı ise park alanı. Burada belediyenin de bir hakkı var. Burada hiçbir ağaç yok. Burada hiçbir yeşil yok şu anda. Bu alanın belediye olan kısmına, bir kısmı da belki kamulaştıracağız. Bu alanda yemyeşil, sıfırdan ağaçları transfer ederek çocuk oyun alanları, suni göletler, amfitiyatrolar ve çok 110 dönüm alan burası.
Sanıyorum büyük bir alandan söz ediyoruz.
Bunun yaklaşık 50 bin veya 60 bin dönüm alanında biz park kuracağız. Anadolu yakasının en büyük parklarından bir park olacak. Şu anda böyle bir park yok. Dönüşüm değil bu. Sıfırdan bir park oluşturacağız. Bunu da Minibüs Caddesi'nin üzerindeki arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza hediye edeceğiz. Bununla bitmiyor. Aynı zamanda Erenköy'de Ruh ve Sinir Hastalıklar Hastanesi var. Bu hastane çok önce yapılmış. Kadıköy'de hiç kimse yokken, yerleşim ağı yokken şu anda hem fiziki ömrünü hem de tedavi ömrünü bize tamamlamış. Bu alanı başka bir yere transfer ederek, Ruh ve Sinir Hastalıklar Hastanesi'nin yapısına uygun bir alana transfer ederek, şehir dışında bir alana transfer ederek, buradaki ağaçları derhal koruma altına alarak, buradaki binalar zaten çürümüş, yıkılacak. Bunun yerine yeni bina yapmayacağız. Burada bisiklet parkurları yapacağız, koşu alanları yapacağız, yürüyüş alanları yapacağız. Hazır ağaçlarımız var. Derhal koruma altına alarak da burada yine Kadıköy'ün en büyük parkını Kadıköylere kazandıracağız, hediye edeceğiz. Burada kesinlikle bir imalat olmayacak ve burası bizim yaşam alanlarımızdan bir tanesi olacak.